Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugünün haftanın ilk işlem günü. Cuma keyifsiz kapattık. Bugün de keyifsizdi. Eksi artı yatayda dolaştırdılar ama öğleden sonra tekrar yüz puan daha tekrar geri verdiler. Yani yüzde bir daha geri verdiler. Bugün hemen bir endekse bir bakalım kısaca. Ne yapıyoruz, ne, ne ediyoruz? Sonrasında devam edelim. Şöyle bir endeksimizi açtık. Her zaman söylüyorum. Bunu teknik analizi, grafiği öğrenesiniz diye tekrarlayıp duruyorum. Yani ben konuşacak bir şey bulmadığım için bunları söylüyor değilim. Bunlar teknik analiz bir günde öğrenilen bir şey değildir. Hemen oturmaz. Bunun bilincindeyim. Kendimden belli. Şimdi dedik ya, kanalımızın dışına çıktı. Geldi e, endeks iki yüz günlük E M A'nın üzerine oturdu. Oralarda bir hafta boyunca, on gün boyunca oyalandı. Ve cuma günü itibariyle e, sert bir düşüş yaptık. Yani Mehmet Şimşek istifa falan filan dendi ama ben onunla alakalı olduğunu çok düşünmüyorum arkadaşlar. Teknik olarak tutunamazsa, bir yerde gidemiyorsa düşer arkadaşlar. Gidemeyen borsayı verirler. Yani uzun süre yatayda bırakmazlar. Yani bir hafta on gün yatayda gezdi. Döndü. İyi, iyi verdiler. Ona buna bahane ettiler, iyi verdiler. Bugün itibariyle bir artı yapar gibi oldu. Tekrar geri verdiler. Ben şunu demiştim. Bir önceki videoda söylüyorum. iki yüz günlük E M A'nın altında dolu dolu üç gün, üç gün eksi de kapat, altında kapatırsa, dördüncü günde olsa dönüp hızlı bir şekilde iki yüz günlüğün üzerine atamıyorsa bu düşüş kalıcı olur arkadaşlar. Kalıcı olur. Bakın ne yapmış? Kaç gün boyunca şurada vermiş. Gelmiş destek noktasını orada tutunmuş. Sonra gepli açmış, yukarı yukarı gitmiş. O günkü olaylar beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben tekniğe bakıyorum. Gitmiş yukarıya, doldur boşalt zirvesini yapmış. Ondan sonra tekrar vermeye başladık. Şimdi buradan tepki verecek olsaydı arkadaşlar verirdi, vermiyor. Yani borsada hacim yok, iştah yok, bir beklenti yok, bir şu an için bir hikayesi yok. Bu normaldir. Ve e, tahtacılar, spekler, fonlar, faiz güzel abi, orada vakit geçiriyorlar. E, sonra da normaldir. Tahtacılar e, hisse almaya gelenler yüzde on beş karı gördü mü vuruyor kafasının üzerine. Kar cepte yakışır diyor, cebe koyuyor. Onun da kullandığı paranın bir maliyeti var.
Yani bu da belki onun için yapıyor. Bunları göze alarak o şekilde değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bir önceki zirveye geldi, dayandı. Eğer bu yarın da bu şekilde aşağıya verirlerse bu gelecek dokuz bin dört yüz kırk dört bandına, şurada güçlü bir desteği var, oraya gelecek. Tutunabilir mi? O zaman geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Tutunamazsa gelecek olduğu yer endekste burası sekiz bin altı yüz bandına gelecek arkadaşlar. Şurası neresi dedik? dokuz bin dört yüz bandını bir yarın eğer artı yapmazsa burayı görür. Artı yapar, ertesi gün verir, yine görür. Dediğim gibi iki yüz günlük E M A'nın altında iki, iki gün güçlü kapanış yaptı. Yarın da buralarda güçlü kapanış yapar. Veyahut da yarın artı yapar biraz, ondan sonraki gün tekrar aşağıya veriyor, veriyorsa düşüş burada kalıcı olur. Biz artık bekleriz, iki yüz günlük E M A çok güçlü bir direnç noktası olmuştur. Bunun üzerine atacak diye bekleriz. Endeksi ve endeks kağıtlarını arkadaşlar bu şekilde değerlendirin. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Endeksi geçtikten sonra borsa şu an karanlık odadan çıktı, kapattılar. Yani altıya on geçiyor. Bundan sonra ne yapacağız? Kardemir D'yi tam yirmi beş Ağustos'ta incelemişim. iki bin yirmi üçte bir yıl olmuş. Ona bir bakacağız arkadaşlar. Hisse bazlı onu inceleyeceğiz. Buradan da yasal uyarımızı yapalım. Borsada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Her şey, her türlü risk size aittir. Biz sadece teknik analiz olarak gidişatı kontrol ediyoruz. Yasal uyarımızı yaptıktan sonra dönelim Kardemir D'ye. Kardemir D'de arkadaşlar ne yapmışız? yirmi beş sekiz. Geliyoruz şöyle bir bakalım. Şöyle arkadaşlar şurası. Burada da bir düşüş yaşamış. Vermişler almışlar yukarıya. Şu bölgede ben bir video çekmişim. Ondan sonra neler olmuş? Bakın kalmış. Şu iki kanal arasında oyalanmış. Tekrar güçlü bir şekilde yukarı atmışlar. Silkelemişler, zirve yapmışlar. Buradan yavaş yavaş milletin elini vere vere vura vura iki yüz günlük E M A'ya gelmişler. Tepkiyi vermiş ama tutunamamış. iki yüz günlük E M A'nın altını tekrar bırakmışlar. Burada arkadaşlar tepkiyi vermiş.
iki yüz günlük E M A'ya doğru gitmiş. Gücü yok. Bir daha bırakmışlar. Toparlayıp tekrar üzerine atmışlar. Yani bunun hikayesi teknik olarak böyle yazılmış. Miş mış diyeceğiz çünkü olmuş geçmiş bir şey. Öyle demek zorundayız. Gitti yukarıya, iki yüz günlük E M A'da destek duruyor mu diye baktı. Ondan sonra yukarı yolculuğunu yaptı. Bir daha zirveyi yakalamadı mı? Yaka-, yakaladı mı? Yakalamadı. Şimdi gitti buralarda oyalanmaya başladı. Mal serpiyor arkadaşlar. Şuralarda mal serpiyor. Şimdi arkadaşlar ilk öğrenecek olduğunuz şey teknik analizde sopa yememek için bu tahtacılardan mal serpme nasıl bir şey oluyor onu öğrenmeniz lazım. Bakın buralarda zirve noktasına gelmiş. Buralarda mal serpiyor. Ondan sonra tekrar ver babam, ver babam, ver babam durmaz dinlenmez gelmiş. Bu sanki seçim zamanı. Sonra güçlü bir şekilde atmış, destek duruyor mu bakmış, yukarı doğru yolunu devam etmiş. Doldur boşaltlarla. Sen nerede satacaksın? Satacak olduğu yer şuralarda vermiyorsan arkadaş, satacak olduğun yer şurası. Bitti olay. Kes. Ondan sonra bir daha yanına sokulma. Bir daha burada alacak olduğun yer neresi? Hiç kimse en dibinden bir hisseyi alıp en zirvesinde satamaz arkadaşlar. Bu biz için geçerli. Sen tahtacı değilsen. Şans eseri binde bir olacak olan olay gerçekleşmediyse. Yani şurada durakladı. Şunu yaptığı gibi tekrar geri verir. Bunu bilmezsin ki. Bilemezsin. Bizim için teknik önemlidir. Burada güçlü bir şekilde barla yukarı attı. Tekrar desteğim duruyor mu diye baktı. Buradan döndü. Binilecek olan yer taş şurası arkadaşlar. O dipten binemez. Neresiymiş? yirmi üçten. Ondan sonra gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir doldur boşalt yapabilirseniz silkeleme var. Kandırabilirler. Denenebilir. Ama yakalanırsanız da sonuçta iki yüz günlük E M A'nın üzerinde, yüz günlük E M A'nın üzerinde ve hisse çıkış trendinde silkeleme yapsa yakalanıyormuş gibi gözüksen, satamamış gibi gözüksen bile bu tekrar dönüp üstüne atıyor arkadaşlar. Şuralar bakın silkeleme yerleri. Tekrar yukarıya. Şimdi burada silkeler bu namussuz. Beni silkeler mi? Beni de silkeleyebilir. Ama silkeledi, sattım buralarda. Geldi tekrar şur-, şuraya attı. Ben burada tekrar bunu binmeye çalışırım. Binerim. Her seferinde bundan bir kıl koparırım. Bunlardan bir çorba alırım diye bir şey yok arkadaşlar. Biz de e, duygularımız var. Bizim de hislerimiz var. Onlarla bizle de oynuyorlar. Yani sizden farklı değiliz. Sadece tekniği okumasını daha iyi biliyoruz. Geçmiş yirmi beş yıllıkta bir deneyimimiz var. Baktığımız zaman diyoruz ki bu namussuzlar burada bunu, bunu yapıyorlar. Silkeledi, burada bindin. E buralarda artık bu arkadaş belli. Ufak ufak sürekli doldur boşaltlar yaptın.
Kırdı aşağıya, olay bitti. Kesiyorsun burada. Bir daha Kardemir'in kenarından bile geçilmez. Şu an bile geçilmez arkadaşlar. Bir yıllık süreci size anlattım. Şöyle baktığımız zaman benim çektiğim yerden bir tepe, iki tepe, üç tepe yapmış. Bir yılda. Sen üçünü de yakalamasan da bunun iki tanesini yakalasan sen bütün temettüler aldın abi. Enflasyon karşısında elindeki hisseyi ezdirmedin. Bir yıl önce Kardemir D güçlü devlet kadar sağlam bir hisse, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Uzun vadeli yatırım olarak alınır bırakılır dediğin yerden alıp da hiç oynamamış olsaydın bugün aldığın yerin altına geldi arkadaşlar. Aldığın yerin altına geldi. Bunların verdiği temettü memettü bir şey de benzemez. Yok öyle bir şey. Bir yıl yüzde yetmiş enflasyon karşısında emtialardaki enflasyon fiyat artışlarında yüzde yüzün üzerine geçti. Birçok emtiada. Sen paran çöpe döndü, pula döndü. Altın karşısında da döndü, dolar karşısında da döndü. Döndü oğlu döndü. Onun için siz bu temettücülere, uzun vadeli yatırımcılara, aldık attık kenarlara, hisse biriktiriyorculara yüzde yüz kafanızı oraya gömmeyin arkadaşlar. Diyor ki gidiyordu düştü. Sen yatırım yapıyorsun, bir daha buradan al. E benim geçmişe dönük paramın paramın şeyi ne oldu? Enflasyon karşısındaki durumu ne oldu? İyi hisselerde düşüş her zaman alımdır, sevinin. Yok ya, öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bu yerine göre evet uzun vadeli taşıyorsun, doldurup boşaltmasını biliyorsun. Evet bir hisse gerçekten eder değerinin altına geldi. Al koy yani. Al koy. Ama sen şunlardan yapamıyorsan böyle hisselerde Ereğli Demir Çelik bir yıl yatırdı milleti. E o arada da bunları yaptı. E bunları yapamazsan ne olacak? Enflasyon karşısında paranı eridi, zarar ettin. E ben borsayı paramı yatırdım ama ben kazanamıyorum. E kazanamazsın, yapacak olduğum bir şey yok. Şimdi bunları söyledikten sonra Ereğli Demir Çelik'te tekrar yorumumuzu yapalım. Arkadaşlar bu şu an için Ereğli Demir Çelik teknik olarak alınmaz. Yani benim anlattığım şey al sat tut yatırım tavsiyesi değil. Ben teknik olarak bakıyorum, buradan bu hisse alınmaz. Teknik olarak alınmaz. Döner şunu, şuranın üzerinde kalıcı olmaya başlar. Ondan sonra düşünürüz. Ereğli'nin şu an pardon Kardemir'in şu an için yukarı gidebilmesi için iki yüz günlükte burada destek direnç noktası da burada dönüp hızlı bir şekilde şu an itibariyle bu hissenin yirmi yedi buçuğun üzerine atması lazım bugün itibariyle. Çünkü aşağılarda beklediği sürece yoğun işlem hacmiyle iki yüz günlükte aşağıya doğru gelecektir. Bugün itibariyle yirmi yedi buçuğun üzerine atıp ve kalıcı olması lazım. Bu hisse yukarı döndü diyebilmemiz için şu an için.
Böyle bir şey yapabilir mi? Çok özel bir şey olmadığı sürece yapmaz. Onun için diyorum ki teknik olarak, ortalamalar olarak e, bunun dolmuşuna binilecek yer değil. Şimdi bu hisse nereye kadar gelir? Şu dip noktasını gelir kontrol eder arkadaşlar. Burası da neresiymiş? Düşmeye de, ben neden buraya gelir? Çünkü bugün çok kötü yüzde altı küsür verdiler ve gapli açtı. Bir sıkıntı var. Niye verdilerse. Ben haber kovalamam kolay kolay. Bilanço okumam. Bilanço zaten burada belli oluyor. Bilanço kötü gelecekse senin bilanço gelmeden önce burada vermeye başlıyorlar. Sen bilanço açıklayacaklar da bekle. Adam biliyor. Alttan biliyor spek tahtacısı. Nasıl bilanço geleceğini biliyor. Yavaş yavaş kötü gelecekse vermeye başlıyor. İyi gelecekse de almaya başlıyor. Sen bilanço bekle dur. Onun için dediğimiz gibi bu yirmi doksan yirmi bir bandını arkadaşlar kontrol etmeye gelir. Burada durup durmadığını bakacağız. Eğer burada destek olarak görür, yukarı doğru dönerse amenna. Olmadı, gelecek olduğu yer bir de şu bölge var, şuraya gelir. Burası kaçtır? on dokuz kırk yedi, on dokuz buçuklar. Ondan sonra bırakırlarsa nereye gelir? on beş buçuklara doğru, buraya doğru çekilir. Bunlar hep kötü senaryolar. Ben gelecek oldukları büyük destek noktalarını, pivot destek noktalarını söylüyorum. Yalnız bu dediğim yerlerden bir tanesinden döner, yatay alır, bekler, iki yüz günlüğü çağırır, yüz günlüğü çağırır, üzerine atar, yoluna devam eder. Ha, Kardemir D kötü bir şirket midir? Hayır, değildir, sağlamdır. Lakin nereden alıp nereden satacağını bileceksin. Abi sen gaza geldin, şuralardan bindiysen, e yani kötü ya. Yani otuz birlerden bu hisseyi bindiysen yirmi iki, yirmi ikiye geldiyse çok kötü bir şey. Ne bunu bir temettü kurtarır, ne başka bir şey kurtarır. Kurtaramaz. Bir kere elinizdeki hisseyi ne zaman çıkmanız gerektiğini bileceksiniz arkadaşlar. Yani sen ölünceye kadar taşıyor olsan bile belli bir bölümü nerede doldurup nerede boşaltacağını bu hisselerin bileceksin. Bilmezsen yapacak olduğun karın yüzde yirmisini geçemezsin uzun vadede. Benim bunlar e, kendince bilgilerim, tecrübem. Ben bu şekilde yorumluyorum. Başkası başka türlü yorumlar ve sizin mantığınız ona yatar. O şekilde kendiniz konumlandırırsınız. Buna yatar. Bu şekilde konumlandırırsınız. Tekrar söylüyorum, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat, tut tavsiyesi önerisi vermiyoruz. Bu kağıdı buradan alın, buradan satın demiyoruz. Sadece alım noktalarını teknik olarak nereden olup olmadığını size anlatmaya çalışıyoruz. Teknik analizde öğretmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni ve bir yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olun. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.